Merhaba arkadaşlar. Çekimlerime kaldığım yerden devam etmeye başladım. Bugün yine tatil bir günüm içerisindeyim. Alışverişlerimi dün yaptım. Çekemedim. Şimdi çekmeye başlıyorum. Neler aldım? İlk olarak şu şampuandan biraz bahsedeyim. Ben bu şampuanı çok görüyordum ve çok beğeniyordum. İçeriğini de gerçekten şimdi sizlerle de paylaşacağım. Argan ve zeytinyağlı bir şampuan bu. Hunca Care'ın şampuanı. Paraben ve parfüm içermeyen bir şampuan ve saçları da gerçekten güzel bir şekilde beslemeyi iddia ediyor. Daha parlak görünmesine katkıda bulunduğunu falan söylüyor. Ve saçlarınızın güçlü bir şekil almaya, daha böyle bakımlı bir görünüme kavuşmasına yardımcı olduğunun iddiasında olan bir şampuan bu şampuan. Bakalım, ben de denemek istedim. Bir süre kullanacağım. Daha sonra size yine yorumları yorum kutucuğundan yine yorumlaşırız. Bırakırım. Tüm saç tipleri için de ideal. Yağlı, kuru, karışık saç tipleri tüm saç tipi için uygun, ideal bir ürün olduğunu düşündüğüm için aldım. Kokusu da yine şöyle bir haznesi var. Şöyle açılıyor. Şu şekilde tekrardan kapanan bir hazne. Bence de aslında güzel. Hani yani istediğiniz kadar avucunun içine alıp saçınıza bulaştırabileceksiniz. Kullanış açısından da bence çok ideal. Yani kokusu neye benziyor? Kokusu zeytinyağı daha ağır basıyor sanki koku olarak. Bakalım deneyip göreceğiz. Yaklaşık fiyatı 8-900 falan. Aşağıya kutucuğa bırakacağım zaten ürünlerin fiyatlarını. Başka ne aldım? Gush'un bu Prime'ın setini biliyorsunuzdur belki. İki iş aslında bir arada görebilen bir ürün bu ürün. Hiç açmadım. Şimdi birlikte bakalım diye hiç açmadım. Kullanılmayan ürünler bunlar. Daha dün aldığım için çekemedim. Çekip daha sonra açmayı istedim sizlere. Göz altınıza, göz çevrenize gerekli BB concealer'ı sürdükten ya da diğer concealer'ı uyguladıktan sonra, kapatıcıları uyguladıktan sonra daha böyle verimli, daha güzel, daha ılımlı, daha parlak bir görünüm katıyor.